Efendim, karargaha ulaştım, şimdi sistemi bozacağım. Tamam, bekliyorum. Elini çabuk tut.
Anlaşıldı efendim.
Karargaha sızdılar. Çabuk, çabuk yakalayın, birisi var. Ah, kaçırdım.
Hani nerede çocuklar? Burada göremiyorum.
Baykuş kız asansör boşluğunda.
Tamamdır.
Tamam, aşağıyı ben tutuyorum. Yakalayamadım, yukarı geliyor, yukarı.
Tamam çocuklar, merak etmeyin. Ben ne yapacağımı biliyorum. Hay! <laughs> Yakalandım işte.
İçeri girebileceğini mi sandın sen?
Ha.
Ah, yakalandı. Neyse, bunlardan çok var bende. Çocuklar, bizim bu durumu engellememiz gerekiyor. Belli ki bu tekrarlanacak.
Kesinlikle. Peki ne yapacağız?
Süper kahramanlar güvenlik sistemleri için başvurmaya gideceğim.
Peki biz bunun çaresine bakarız.
Tamam, sakın kaçırmayın.
<laughs>
Ay, çok sıkıldım. Bana iş yok mu?
Hı hı. Hı hı. Bir saniye bekleteceğim sizi. Lütfen. Batman fırla 6. caddede. Tamamdır.
Ah, peki bana iş yok mu Soner?
Çok sabırsızsın. Alo. Tamam, tamam. Hemen birini gönderiyorum. Baraj çatlamış, fırla.
Oh be! Aa!
İşte geldim.
Soner,
Kedi çocuk.
karargahımıza sızmalar arttı. Artık bir güvenlik sistemi kurmalıyız.
Siz görevdeyken karargah boş kalıyor tabii. Bunun için bir sistem var. Tam da bu.
Bu ne?
Bu güvenlik kamerası kedi çocuk.
Aa,
Şimdi bunu karargahınıza kurmamız lazım. Hadi.
tamam. Size kolay gelsin.
Aa, bize görev çıkmadı hala.
Hadi kedi çocuk, nerede kaldın?
Geldik geldik. Görev bizi bekliyor. Soner, bizim gitmemiz gerekiyor.
Tamam, merak etmeyin.
Şimdi bir bakalım bu kamerayı en iyi nereye yerleştirirsek çalışır. Tabii ki tepede olmalı, kuş bakışı görmeli. Şu şekilde. Şöyle ayarlayalım. Evet, bu çok iyi. <laughs> Soner'in görüntüsüne bak.
Sahiden bu ne ya?
<laughs> Kamera merkeze bağlandı. Burası tamamdır. <laughs> O neydi ya öyle? Hayrola, siz yine beni mi gördünüz kamerada? Yok canım, biz de görev bekliyoruz. Robin, bir dahaki görev benim. Hiç karışma sen. Benim sabırsız ekip arkadaşlarım ya. Hah! Hey, bu Romeo değil mi? Hı hı, ta kendisi. Tanıdık biri değil mi? Hadi çabuk pijamaskelilerin karargahına git bakalım. Anlaşıldı.
Kendi işini kendin halledeceksin. Açıl.
Birileri hala burada.
Evet, sisteme girdim. Aa, neler oluyor neler? Aa, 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 aa.
Kameraya gülümse dostum.
Aa, sizden nefret ediyorum, bırak beni.
O kadar kolay değil. Robin Hood, bak bir şeyler öğren benden dostum. Gördün mü nasıl yakaladım Romeo'yu?
Aa, bırak, bırak örümcek adam, bırak.
Hey çocuklar, ne oldu orada? Gel gel Batman, baksana.
Aa,
Örümcek Adam Romeo'yu yakaladı.
aa, bırak, bırak, bırak. Aa.
Robin çok hızlı halletti. Bir sonraki görev senin olacak. Çıtayı yükseltti örümcek adam. Ona göre iyi bir iş çıkarman lazım. Hala kamerada çirkin çıkıyor ama. <laughs> Hadi bakalım. Siz görev yerlerinizde bekleyin. Ortalığı biraz toparlayalım. Hoşçakalın.